Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Excel'de oluşturmuş olduğumuz bir belgeyi P D F olarak kaydetmeyi anlatacağım. Evet, aslında bu işlemi niye yapıyoruz ondan da kısaca bahsedeyim. Excel'de belirtmiş olduğunuz rakamları herhangi bir değişiklik yapılmasını istemiyorsanız o şekilde kaydedebilirsiniz. Şimdi ben kısaca şöyle bir tablo oluşturdum. Siz bunu tabii daha farklı, daha uzun bir şey olabilir. Buradan dosyaya tıklıyorum. Farklı kaydet seçeneğine tıklıyorum. Buradan göz at seçeneğine tıkladım. Evet, bakın burada şurada kayıt türü var. Evet, kayıt türü. Buna basıyorum. Evet, bakın burada işte C S V dosyası, C S V dosyası. Ben buradan P D F'i seçiyorum. Kaydet dediğim zaman zaten otomatik açılacaktır. Evet, bakın burada sayılar üzerinde herhangi bir oynama, ben şu an basıyorum tuşlara ama herhangi bir oynama yapmıyor. P D F olarak açtı zaten. Evet, bu şekilde işlemimiz tamamlanmış oldu.